Kullanma yirmi dört yedi. Bugün ayın kaçı?
yirmi altısı başkanım.
yirmi altı. Bunların son kullanma tarihi geçmiş. Onlar da çıkarın. Onlar da çıkar. Siz o bulduğunuz son kullanma tarihi geçmiş ürünlerle işleminizi yapın.
Anlaşıldı Sayın Başkanım.
Son kullanma geçmiş mi?
Evet başkanım.
Ne kadar geçmiş?
Epey geçmiş.
Beşinci ay.
on iki gün.
on beş yedi.
on beşinci başkanım.
Evet. Toplayın hemen.
Hemen başkanım.
Çıkarın hepsini. Top, toplayın hepsini. Şunu alın, toplayın bunların hepsini.
Hemen başkanım.
Tamam.
Tabii tabii götürebiliriz. Bunlardan bakabilirsiniz.
Ürünler var bakın. Şunların hepsi geçmiş. Kontrol etmiyor musunuz? Onların hepsini toplayın, işlem yapalım onlara. Şu kıymalarda tarih yok bak, şunlar
Dedim en azından tarih olması gerekir şeyde de eğer şey yapıyor.
kokuyor ya.
Evet.
Hem de bura gıda bölümü değil mi?
He.
Ha?
Lahmacun yapıyor işte.
Evet. E bu nasıl? Buralar rezil ya.
Rengi.
Son kullanma tarihi geçmiş ürün var. Bu çok kötü. Bunların hepsini işlem yapıyoruz.